Malatya'da meydana gelen iki ayrı zincirleme kazada bir kişi hafif şekilde yaralanırken, kaza nedeniyle Ankara istikametinde trafik kilitlendi.
Trafik Malatya mı?
Kaza Çevre Yolu Adliye Kavşağı mevkindeki alt geçitte meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Elazığ'dan gelerek Ankara istikametine giden bir tır alt geçit çıkışında arızalandı. Seyir halindeyken aniden duran araca bir kamyon çarparken kamyona ise bir otomobil çarptı. Kaza nedeniyle Ankara istikametine trafik durma noktasına gelirken alt geçit içerisinde ikinci bir kaza daha meydana geldi. Toplamda 6 aracın karıştığı zincirleme kazalarda bir çocuk hafif şekilde yaralanırken bölgeye çok sayıda trafik ekibi sevk edildi. Kazaya karışan araçlarda büyük hasar oluşurken durma noktasına gelen trafik araçların çekici yardımıyla kaldırılmasıyla normale döndü. Kazalarla ilgili inceleme başlatıldı.